İki ay önce Amerika'dan döndüğünü söylemişti ya.
Hı.
Hayır, altı ay önce dönmüş.
Gel Ada.
Bora Bey, ee, benim halletmem gereken bir işim var da.
Hı.
Pırıl benim yerime baksa ben halledip gelsem olur mu?
Halletmen gereken bir işim var demek.
Hı hı.
Neymiş o iş? Çok merak ettim.
Özel.
Ha, özel demek.
Özel.
Nereden çıktı bu özel iş peki?
Bora Bey, ben size bu kadar detay verirsem bu iş özel olmaktan çıkmaz mı?
Tabii, tabii çıkar. Ama sabah çok meraklıydın Meltem'in yerine geçmeye çok hevesliydin. Ne oldu? Ne değişti?
Ajandanızı kontrol ettim. Çok yoğun değil. Çıkabilir miyim şimdi?
Tabii, çıkabilirsin.
Teşekkürler. Bora Bey, Meltem'le konuşup odanızdan bir dosya almasını istemiş olma ihtimaliniz var mı?
Yok.
Yok. <laughs> Ben de öyle tahmin etmiştim.
Niye? Neden sordun? Ada. Sana soruyorum, ne oldu? Niye sordun?
Ay yok yok Bora Bey, sıkıntı yok.
A- Ada bana cevap.
Ben de ben de ben de o iş.
Ada bana...
<laughs>
Bana cevap.
Benim kaynanam bir yılan, bir yılan aman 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 yılanı görün benim kaynanamı görmeyin.
Aa.
Ya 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 tutturdu. Tutturdu ben de korkuluk bakacağım diye. Ya diyorum kadın dedim. Sen zaten korkuluk olmuşsun. Ne neye gerek var bakacaksın korkuluğa dedim. Ama bunları içimden dedim tabii. İçimden yüzüne karşı böyle patır patır söyledim.
Ee.
Ya şimdi gelir, gelir en ucuzunu seçer bu ya. Bunlar cimri. Bağlar, bahçeler var ama açlar. Açlar dedim anacığım. Anacığım, anacığım dedim, kulağı da duymuyor. Anacığım, anacığım dedim. Ana değil de işte, ana da değil de anacığım dedim. Sen otur dedim, sen keyfine bak, yorulma. Ben bir koşu bakıp geleyim dedim. Tamam dedi, tamam dedi, kızım dedi ama kızından değil işte. İşte yalan kaynana işte. Tamam kızım dedi, sen git dedi ama dedi deftere yazdır. Allah Allah, defter mi kaldı ya bu devirde?
Yo, hanım anne haksız değil. Veresiye defteri değil ama kayıtlar için ben de defterden şaşmam. Hem elektrik israfı da yok.
Ya, ya doğru. Doğru işte benim ben sinirle söyledim ya eski toprak. Ne varsa eski toprakta var. Doğru doğru iyi yaptınız. O zaman bakalım mı modellere ne var ne yok.
Tabii.
Hadi.
Ben hemen kataloğu getireyim.
Aa, olur olur harika.
Sen görürsün sahte mumya. Ben senin planını ortaya çıkarayım da sen gör.
Buyurun.
Aa, <laughs> bak oğlum ne var ne yok. Hmm. Aa, yok, yok bu olmaz. Hmm. Aa, bu hiç olmaz. Bu ne böyle? Aa, bu ne? Çok kaba. Kafam kadar ya. Böyle ferforca mı olur? Yok. Aa, yok sevmedim.
Bizde model çok. Hemen diğerini getireyim.
Hadi.
Vallahi bütün kataloglar geldi.
Ah. Bu bir dedim bir şans vereyim buna. Bakayım bunda ne var ne yok. Hmm. Yok ya bu ne? Bu hiç güvenilir değil. Çoluk çocuk düşer bunun arasından. Aa, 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 hiç estetik değil. Aa, hiç estetik değil. Hiç hoş değil. Biz çok estetiğe çok önem veririm ben. Ha, bunu sevmedim ben. Bu yok. Bunda olmadı. Var mı başka?
Bir katalog daha vardı. Yalnız biraz zaman alabilir, onu bir bakacağım, arayacağım.
Ha, güzel güzel arayın o zaman. Son şeyim o vallahi. Son çare o artık.
Pakize Hanım, ne yapıyorsunuz?
Sürpriz, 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 sürpriz.
<laughs> Nişanlışkom. Nişanlışkom.
Aşkitom, aşkitom koy şunu yerine.
Nişanlışkom.
Aşkitom.
<laughs>
Aşkitom ya sen benden habersiz ferforcacıya mı geldin? Ha?
Ha, geldim.
Ya bana sürpriz olsun da yapıyorum biliyor musun? Ya seni var ya.
Gel.
Yiyeceğim seni.
Ha, nişanlışkom. Ben, ben sen yorulma istedim. Çok yoruluyorsun.
Ha.
Ben geleyim dedim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, eyvallah, eyvallah, eyvallah.
İyi ki geldiniz. Hanımefendi bir türlü karar veremedi çünkü.
He vallahi veremedim. He vallahi veremedim, veremedim.
Ya onun aklı, onun aklı başka yerde çünkü. Onun aklı başka yerde ya.
Bende bak şimdi. Aklı bende bak. Aklın nerede bir tane?
El sileme.
Bana bak. Ya yabancıyla söyle.
Yok sileme.
La söyle bir kere söyle.
Utanırım. Sen de.
Ya seni var ya harbi ısıracağım ha.
Sen.
Isıracağım seni ha.
Isır beni.
Sen yiyeceksin.
Ay ben iyi.
Sen bu ferforceciye, sen buraya.
Ha.
Bizim bahçemiz için mi geldin?
Yok yok bahçe değil değil bahçe dedim balkon.
Ha.
Balkona yaptıralım dedim.
A.
Bahçe çok masraf olur.
A.
Anam ben kızar.
A.
He, anam kızıyor sonra.
Ya, ya benim an, benim anam melek gibi bir kadın, yanlış anlamayın. Benim anam herkes çok yanlış anlıyor. Benim anamı herkes yanlış anlıyor ya. Benim anam melek gibi.
Şeytan da bir.
Sakın sakın şeytanı meytanı karıştırma.
Aa, sen onu duydun.
Durma. Ya ya.
Aa, sen onu duydun.
Ya devir masraf devri değil mi?
Sakin ol, sakin ol.
Krediler, ödemeler, faturalar hepsi arttı. Hepsi uçtu gitti. İki katına çıktı.
Sakin ol. Benim babam bize bakıyor.
Bir dakika.
Benim babam bize bakıyor.
Oraları işte insanların içine karıştırma.
Bu cimri, bu cimri, bu cimri.
Karıştır. Kim? Bir dakika bırak cimriyi mimriyi. Annem duyarsa parçalar seni seni yırtar ha.
Anam beni sever.
Sakın.
Anam beni, anam beni.
Sakın duymasın. Şimdi abicim bak biz şöyle yapalım.
He.
Biz şimdi gidelim bir anama bir danışalım, bir soralım değil mi?
Ben kararımı vermişim.
Aşkım duymazsın ha.
Ben karar vermiştim.
Seni var ya yarım yarım kafa çeneni yarım.
<laughs>
Bak şimdi şöyle yapalım. Biz gidelim anama bir danışalım, bu bir. İkincisi ölçülerimizin eğinmeyine alalım.
Aa, bak hele bak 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 bak.
Ya unuttun unuttun.
Ben unuttum, ben ölçü unutmuşum.
Ya aklı başka yerde olunca böyle oluyor.
E aklım sende.
Böyle oluyor. Ya.
Siz bilirsiniz. Ben her zaman buradayım.
Tabi tabi tabi.
Ha, tamam.
Hadi bir tane.
Tamam, ölçü almamışım ya. Ölçü almadan gelinir.
Biz bir... Ya senin aklın nerede?
Ya benim aklım sende, sen biliyorsun.
Gel bakayım, gel bakayım. Çantanı al, al çantanı.
Çantamı alayım.
Al çantanı da al.
Çant müstakbel eşim. Aa, tüh, tüh.
Aklı karışıyor, toparlarsınız.
Ha, siz sonra halledin onu.
Ya sen benim anama sormadan anam seni parçalamazsın şimdi eve gidince ha?
Hadi. Senin ananın ben.
Ya seni iki dakika boş bırakmaya gelmiyor mu? Ha? Sen ortalığı karıştırmadan duramıyor musun?
E siz niye geldiniz ki Bora Bey? E benim özel bir işim olamaz mı? Allah'ım, özel hayatta saygı kalmamış dostlar.
Bağır, bağırma Ada, adam duyacak. Ne özel hayatı ha? Sen yine hangi lüzumsuz işin peşindesin acaba? Sorabilir miyim?
Ferforje bakmaya geldim. Aa, bir modeller, bir modeller. Yaptıracağım onlardan. Çok güzellerdi.
Ferforje bakmaya geldin ha? Ferforje bakmaya geldin.
Hı.
Sen Ferforje'yi, Ferforjecinin çekmecesinden mi bakıyordun Ada? Bana bak. Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Ha? Adamın çekmecesini niye karıştırıyorsun Ada? Cevap ver bana.
Hıh.
Ne bu?
Buraya gideceğim. O ismi lazım değil, neler karıştırıyor, neler saklıyor öğreneceğim.
Hayır gitmiyorsun.
Gidiyorum.
Ada gitmiyorsun dedim.
Gidiyorum.
Hayır dedim.
Evet dedim.
Bak.
Aa.
Ada.
Bora Bey.
Hayır diyorsam hayır.
Evet. Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.